AK Parti Kahta İlçe Başkanı Bedir Yeni ülke genelinde çıkan yangınlar ile ilgili bir açıklama yaptı.
Zaman Türkiye'de sürekli kara bulutlar gezmekte. Yani dünün 15 Temmuz'u daha geçmiş tarihimize baktığımızdaki darbeler. Adamlar durmuyorlar yani. Durmamak nedir? Yani bugün en ufak bir şey orman candır. Her bir ağaç, bir fidan bir candır aslında. Onu bilmeyen cahil terör zihniyetli, bozuk fikirli insanlarımız ne yazık ki
Yeni açıklamasında ülkemiz çok güçlü bir ülke ve çıkan yangınların çoğu en kısa sürede kontrol altına alındı. Bizler bu konuda üzerimize düşen duyarlılığı yerine getirmemiz gerekiyor. Hep birlikte bunun da üstesinden geleceğiz dedi.
böcekler yandı, kül oldu. Yani onların bedelini düşünmek bile mümkün değil. Yani akla gelsin. Ama burada genel baktığında Türkiye'de hiçbir zaman aynı noktalarda 28 ayrı bir noktada yangın çıktı. Yani bunların hepsi iki gün içinde peş peşe çıkan yangınlar 28 noktada ve ayrı illerde 500 metre, 1000 kilometre nerede baksan ayrı mesafelerde ayrı ayrı Mersin'de çıktı. Manavgat'ta, Antalya'da vesaire 28 ayrı noktada çıkan yangının, ama biz burada devletimizin Allah zeval vermesin, devletin eksini vermesin. Gerçekten hükümetimiz güçlüdür, devletimiz güçlüdür. Avrupa ile kıyasladığın zaman bu 28 noktadaki çıkan yangının 26 noktasında şu anda hakimiyeti kuruldu. Yani yangın söndürüldü denilecek kadar şu anda tamamen 26 nokta bitti. Son 2000 nokta kaldı. Bu ne yaptı? 10 gün içinde. Yani bu da devlet, hükümet, belediyelerimiz hep seferber oldu orada. Yani burada insanlarımız adeta seferberlik ilanı gibi millet gönüllü gitti. Azerbaycan'daki ta oradaki itfaiyeci yangın söndürme ekipleri Allah razı olsun afet gibi oraya yıkıldılar. Ha bu ne demektir? Bu birlik beraberliğimizdir. Bu devletimizin güçlü olması demektir. Yani 10 günde o ateşi tamamen koruma altına alıp tamamen 26 noktasını hakimiyetini kurmak gerçekten dillere kolay. Çünkü yangının çıktığı malum noktalar uçak harici, helikopter harici müdahale etmez şansı sıfır denilecek noktada. Ama burada bakıldığı zaman muhalefetin şeyine ben dün çok üzülerek bunu diyorum. Meral Akşener Hanım'ın oradaki bir konuşmasında televizyon kanalında baktım bir haberde çok söylenecek şeyler varmış demesi sanki işte belediyelerle iç içe çalışmamız gerekirdi demeye çalışıyordu. Yani bakıldığında zaten sizin fikriniz Zaten o insanlara ortak bir fikirle, ortak bir hareketle, ortak bir siyasetle çalışıyorsun yani. Daha ne destek size beklenecek ki? Ülkeyi sattınız Meral Hanım. Ülkeyi satıp da gidip o terör parçalarıyla birleşip bir araya gelmektense ülkeye siz sahip çıkın. Yangın aslında orada başlıyor. Yangın sizin o insanlara sahip çıkmanızda başlıyor yani. Yoksa bugün bakıldığında yani 10 günde 28 noktanın 26 noktası söndüren bir ülkeye, bir devlete, bir hükümete sahibiz yani.